İ H H İnsani Yardım Derneği Ramazan yardımlarını sürdürüyor. İ H H Elazığ İnsani Yardım Derneği Ramazan ayı dolayısıyla bir yandan deprem bölgelerindeki faaliyetlerini sürdürürken bir yandan da Elazığ'da bulunan ihtiyaç sahibi, muhacir ve depremzedelere yönelik yardımlarını devam ettiriyor.
Hanım abi belə bir bir burada.
İ H H Elazığ İnsani Yardım Derneği Başkanı Erdal Altunbaş, Ramazan ayı dolayısıyla aşevlerine iftar ve sahurda bin dört yüz bin beş yüz kişiye yemek çıkarmaya devam ettiğini söyledi.
Elazığ İ H H olarak e, şu anda alanda e, özellikle dernek binamıza gelemeyen Abdülvahap abimiz gibi e, birçok ailemize biz ulaştırmaya çalışıyoruz emanetlerini. E, dernek binamızda da dağıtımlarımız devam ediyor. Hem ilimizdeki yetimlerimize, ihtiyaç sahiplerine, Afganlı, Suriyeli e, muhacir kardeşlerimize, ihtiyaç sahibi olan muhacir kardeşlerimize dağıtımlarımız devam ediyor. Bununla da sınırlı değil. İlimizdeki e, birçok depremzede kardeşimize, özellikle Malatya'dan gelen depremzede kardeşlerimize de yardımlarımız e, devam etmekte, devam ediyoruz. Depremin ilk gününden beri başlayan yardımlarımız, özellikle Malatya'ya ulaştırdığımız, Adıyaman'a, Maraş'a ulaştırdığımız yardımlar gibi burada da depremzede kardeşlerimize yardımlarımız devam etmekte. Hatta Malatya'da bulunan aşevimizle depremin ilk haftasından itibaren devam eden aşevimizde şu anda Malatya Ulu Cami yanındaki aşevimizde yaklaşık bin dört yüz bin beş yüz kişilik günlük sahur ve iftar yemekleri vermekteyiz. Bu Ramazan'dan önce de devam ediyordu. İnşallah Ramazan'dan sonra da devam edecek. Faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor. Ee, biz veren elle alan el arasındaki hayır köprüsü olmaya devam edeceğiz.